Yeni parka gidelim sana.
Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Hayır baba ya.
Ceyda ile birlikte.
Baba şimdi ev açmayacaktım ben. Ben saklanınca.
He? Saklanınca mı?
Evet sonra sen beni bulmaya çalışacağım.
Tamam. Saklambaç oyununun devamı mı bu?
Hayır. Sen beni buradan önce olsan da oynayacağız.
Hadi el ele tutuşup kayalım mı buradan?
Kayalım.
Tamam. Hadi sen buradan kay.
Arabanın da seviyorum da tamam.
Arkadaşlar ikili kaydırak var burada. Şimdi Ceyda ile birlikte kayacağız. El ele tutuşmayacağız mı? Öyle nasıl tutacaksın elimi?
Ben tutacağım.
Hadi gel. <laughs> Elimi tut. Arkadaşlar kayıyoruz. Hazır mısınız? Aa! <laughs> Ceyda bu çok hızlı ya. Acayip hızlı bir kaydırak. Bir kere daha mı kayacaksın? Ceyda yakalambaç oynuyor benimle. Yakalarım ki. Ceyda'yı burada yakalamak mümkün değil. <laughs> Ceyda. Gel buraya. Aa! Sarıdan mı kayacaksın? Sarıdan kaymayacaksın mı?
Yoruldum.
Yoruldu Ceyda. Ebe.
Hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, salıncakta sallayayım seni. Biraz hava gelir. Gel salıncağa gel.
Baba.
Heh. Hangi renge binelim? Kaç tane renk var burada? Turuncu var.
Baba. Baba.
Hı.
Sen benim şey yapmayacağım.
Ben mi bineceğim?
Evet.
Olur mu ki bana bu? Ay. Ceyda olmadı ki. Ceyda beni sallamak istiyor arkadaşlar. Salla bakayım hadi.
Baba böyle böyle sallayacağım.
Arkadaşlar Ceyda beni sallıyor ama ben tam olarak olamadım buraya. Ay. <laughs> Düşüreceğim beni. Ceyda düşüreceğim beni. Çok korkuyorum ben senden.
Baba bak ben de şimdi sallanacağım.
Sen de sallan hadi.
Ben sallanabiliyorum.
Ceyda ile beraber salıncak keyfi yapıyoruz. <laughs> Ceyda beni salladı, sonra kendisini sallamaya başladı. İkimizi birden sallıyorsun Ceyda. Aa, kendini de sallanabiliyorsun. Ceyda çok iyi sallanmayı öğrendi. Değil mi Ceyda? Ayaklarıyla hızlandırıyor Ceyda kendisini. Ne? <laughs> Yakalayamazsın diyor bana. Ya yakalarsam kaçıyor. Motorun arkasına kaçıyor. Yakalayacağım ki. Ay, nasıl geçeceğiz oraya? Buradan geçerim ben de.
Arkadaşlar Ceyda çok hızlı koşuyor. Ceyda'yı parkta yakalamak mümkün değil. Kaydıraklardan kayıyor, kaydırakların arkasına geçiyor. Bakın bakın şimdi kaydırağın altına girmiş.
Hayır, hayır. Sabe sabe.
<laughs> Kaydırağın altında Ceyda. <laughs>
Baba bak, bana bak, ben şöyle sallasana.
Aa, nereden sallanıyorsun sen? Yeni bir sallanma taktiği keşfetmiş Ceyda. <laughs> İyi mi burası?
İyi. Baksın buna <laughs> iğne gibi be.
<laughs> Burası aynı çadır gibi Ceyda, değil mi?
Kafam sığmadı. Ne oluyor be? Şey mi bu?
Gemi geliyor Ceyda, gemi. Sarıdan kay bakayım bir kere. Düz kay ama bu sefer.
Bak baba.
Hı.
Bak tekne geliyor. Baba sana şaka yaptım. <laughs>
<laughs> Bana şaka yaptı Ceyda. Sarıdan kaymaktan vazgeçti. Koşa koşa gidiyor. Evet, kulübeye girdi. Kulübede saklanıyor. Aynı kulübe değil mi Ceyda orası? Hoppa. Bir daha atlayacak. Atlamaktan vazgeçti, atladı.
Baba bak, bana bak, değişik aslan bir şey öğrendim.
Nasıl yapıyorsun? He.
Bak baba bak, tutuyorum burada.
Yap bakalım. Bam. Oradan tutup da atlıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar Ceyda'nın sakızından dövmeler çıktı.
Ama annem bu kurbağalı olandan beni sinir etti.
Ellerini yıkarken kurbağa dövmesi vardı. Daha bu sabah yapmıştık. Bunu da dün yapmıştık. Bu yılan dövmesi, bu kurbağa dövmesi silindi.
Evet.
Ellerini yıkarken.
Hadi keyif mi yapsak ya?
Nerede keyif yapacağız Ceyda? <laughs> Motorla gezme keyfi mi yapalım?
Hayır, burada otururken.
Ha, burası kulübe zaten değil mi?
Evet.
Kulübede oturma keyfi yapıyoruz Ceyda arkadaşlar. Arkadaşlarla oturma keyfisi.
Baba sen gözlerini kapat.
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 Tamam. Ceyda!
Ya açma. Ya baba ya.
<laughs>
Açmayacaksın ya baba.
Ama sen hemen yok oldun, kayboldun ki.
Ya ben Ay, açınca söyleyeceğim.
Tamam hadi bir daha yapalım, tamam.
Baba gözlerini kapat.
Kapattım.
Gözlerini açma, tamam mı?
Tamam. Açmıyorum.
Açmam lazım baba.
Açayım mı şimdi?
Aç.
Ceyda yanımdaydı, yok olmuş. Nereye gittin Ceyda? Burada da yok.
Kalk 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 kalk.
<laughs> Ceyda aşağı inmiş kaydıraktan kayıp da. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Gıp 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 gıp.
Güp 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 güp. Ama tatlırvalliye binmedik. Koş tatlırvalliye. Koş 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 koş. Oradan biniliyordu.
Aa, çok sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak. Pikachu'ya bin, Pikachu'ya.
Benim Pikachu baba.
Pikachu.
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 Kapi kapi. <laughs>
Baba, baba, ayaklarım çok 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 hızlı yap yapsam ayaklarım değer o zaman yere.
Ceyda. Ha. Hızlı mı yapalım? Ha böyle mi?
Evet.
Zıplayarak.
Çok çok yapman lazım baba.
Çok mu zıplamam lazım? Ha böyle.
Evet bak.
Hoppa.
Gördün mü?
<laughs> Ceyda, Ceyda çok zıplayalım diyor. Ben böyle yapayım o zaman seni.
Alın.
Hoppa.
Korkuyorum.
Hop.
Korkuyorum böyle.
Ayaklarınla yukarı.
Aa, korkmuyorum be.
Ayaklarını yukarı zıplattır. Hoppa. <laughs> Oh.
Korktum. Korktum.
Ceyda çok yukarı zıpladın. Yap ayaklarını. Hoppa. Ne kadar güçlü yaparsan o kadar yukarı zıplıyor Ceyda. Bunun adı neydi?
Pikachu.
Pikachu. <laughs> Pikachu.
Pikachu. Baba bak. Pikachu.
Pikachu.
Evet. Baba hadi artık videoyu kapatalım. Başka parka geçelim.
Evet, ne diyoruz o zaman?
Güp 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 güp. Ve zile basıp like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Hoşçakal.
Hoşça kal. Öpücük.
Baba.